Yeşil Yol'dan herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün Marina Joyce'a Clash of Clans oynatacağım. Şaka lan şaka. <laughs> Yok öyle bir şey. Gündemde çok popüler oldu. YouTube'da inanılmaz üzerine senaryolar yazıp ve senaryolara yazılabilecek bir içeriğe imza atmış. Aslında biraz da insanları kandırmaya çalışan bir stratejinin mükemmel uygulaması olarak söyleyebilirim açıkçası. Türkiye'deki de bazı YouTuber olan arkadaşlar da bunun üzerine biraz yorumlar yapmaya çalışmışlar. Açıkçası biraz da benim gözümden bakmanızı tavsiye ederim. Marina, Marina ve Marina. Evet, Marina bir İngiltere doğumlu bir hatun ve güzel bir bayan, mavi gözlü. İngilizlerin zaten Avrupalıların bayanların %60'ı galiba mavi gözlü. Sallıyorum lan. <laughs> Böyle bir şey yok, orantı yok. <laughs> Ama çoğunda mavi gözlü olduğunu altını çizebilirim. Şimdi Marina neden böyle bir davranış içinde olduğunu aslında şöyle bakarsak çok iyi anlarız. Tabii Marina 600 bin abonesi olduğu bir zaman 600 bin abonesi vardı ve popülerliği gittikçe bittikten sonra hakkında kısmından hemen bir bakabiliriz açıkçası. Burada bak orada fark ettiyseniz reklam mail adresini gösteriyor. Aslında Marina'nın bittiği dönemler aslında vardı. O bitiş dönemlerinden bakarsak 600 bin abonesine kadar güzel gidiyordu ve günlük görüntülemesi de düşmeye başladı. Günlük bir 20 bin görüntüleme alıyor ve bundan başka da aldığı yoktu. Bunun da sosyal medyadan hani veri sitesi var ve bu veri sitesinden bakabiliyoruz açıkçası nasıl bir çizelgesi varsa ona bakabiliyorduk. Videoları son 10 tane videosu patladı. Aslında son 10 videosu aslında patlamadı. Kanalı patladıktan, tabiri caizse patlamak derken YouTuber'ların kullandığı bir terimdir. Yani videoları görüntülemesinin arttığı bir gün olmaya başladı. Çünkü Facebook'ta, sosyal medyada paylaşımlar yaptı. Bu kızın sorunları var, problemleri var. Erkek arkadaşı tarafından kaçırıldığı iddia ediliyor. Tuhaf tuhaf hareketler yapmaya başladı. Son 10 videosunda tuhaf tuhaf hareketler yapmaya başlamış. İşte mesajlar vermeye başlamış. Böyle tuhaf hareketlerden dolayı. Çünkü zaten verse de vermese zaten izlenmediği için galiba bu psikolojik bir sorun olduğu da olabilir açıkçası. Oğlum 600 bin kanalı var ama videolar izlenmiyor. Anladım, hakikaten bir dram, bir YouTuber için inanılmaz bir dram. O dramı evrimleştirdi aslında. Aslında devrim yaptı ve devrimi evrimleştirdi. Aslında evrimleştirmedi hala. Çünkü neden diye öyle diye düşünürsem.
Hey guys, so this is a
Hemen şuradan durduralım. Şurayı da bakalım.
Evet, şöyle gördüğümüz zaman da buradan fark ettiyseniz dislike'ları kapatmış. Yani dislike'ları birkaç tane videosunda dislike'ları kapatmış. Bunu da buradan da görebiliyoruz aslında dislike'ları konusunda. Hani devrim yapmaya çalışmış ama evrimleştirememiş çünkü insanlar büyük ihtimal buna inanılmaz bir tepki göstermeye başladı. Yorumlarda da keza bu şekilde görebilirsiniz ve 220 bin yorum gelmiş. Galiba YouTube'da o kadar video izledim. O kadar YouTube'da video izlerken bu kadar yorum görmedim. <laughs> Harbiden şaşırdım yani. Ben de bekliyorum yani bir 200 bin yorum falan. Bu tabii bir abartı olur açıkçası ama bunu nasıl bir de dilerseniz şeyden bakalım. Gerçek verilerine bakalım. Evet dostlar, buradan da bu bayanın detaylarına bakabiliriz. Marina güzel gözlüm, güzel hatun, güzel tatlı kız, gerek yok. Kariyerin bir gün var bir gün yok. Ama sen <laughs> bu şekilde insanları kandırarak kariyer yapmayı düşünme. Bu inanılmaz bir geri dönüş olabilir belki abone karşısında ama kötü bir durum olduğunu düşünüyorum açıkçası. Dilerseniz konuya tekrar bir giriş yapalım. Son bir ayda 76 bin bir görüntüleme almış. Son bir ayda 76 milyon bir görüntüleme almış ve 1,5 milyon da abone almış. Şimdi istatistiklere baktığımız saatte bir saatte 10 bin abone alan bir YouTuber ve tabii o düşmüş sonradan. Şu an bir günde 48 bin ve 68 ve 99 bin ve 200 bin ve 300 bin. Bunu nereden görebiliyoruz sevgili dostlar? Buradan görebiliyorsunuz. Bunlar abone sayısı, artan aboneler. Bir günde 600 bin abone almış ve son şöyle baktığın zaman da 35 milyon bir günlük görüntülemesi. Ertesi gün yine 19 milyon, sonra 12 milyon, sonra 6 milyona düşmüş. Yani o şeyi, trendi yavaş yavaş düşürmeye başlamış. Full dediğimiz zaman da yani komple göster bu bir ay önceki nasıl bir durumdaymış ona bir bakalım. Bir ay önce yani 7. ayın 3'ünde burada görüyoruz ve 7. ayın 3'ünde itibaren baktığımız zaman da 38 abone gelmiş ve 14.000 görüntüleme, 12.000, 12.000, 12.000 ve 12.000, 11.000. Yani ben bunun videonun başında da söylemiştim. Dedim ki o zaman 10.000 izleniyordu, 14.000, 15.000 izleniyordu ama 600.000 abonesi vardı. Buradan da görebiliyorsunuz 600.000 bir abonesi var ama videolar izlenmiyor. Yani izlenme tabiri değil, görüntülenmiyor. Fazla görüntülü almadığından dolayı böyle bir eylemin içinde bulunmak istemiş. Büyük ihtimal benim gibi çok yabancı dizi izliyor, çok senaryo izliyor. Bu senaryoyu ben hayatımda gerçekleştiremiyorum çünkü benim kişiliğime yakışmaz. Bu bayanın Marina biraz şeye girmiş, biraz probleme girmiş. Ondan da kaynaklandığını olduğunu düşünüyorum. Şimdi böyle baktığımız zaman da sol tarafta yine tekrar bakalım. Aboneler burada eksi abone olmuş. Kırmızıları görüyorsunuz sol tarafta. Bunlar eksi abone olanlar kısmı ve buradaki görüyorsunuz hala eksi artı artı ama izlenmeler yani görüntülemeler yine artmamış. Buraya kadar hani eksi 25 falan 34 milyon görüntüleme almış. Hani 2 yıl boyunca 34 milyon görüntüleme almış ve 600 bin abone sağlamış. Buna karşılık 34 milyona 600 bin abone gelmiş. Buraya kadar güzel. Yani bir ay öncesine kadar bu şekilde bir gelmiş. Yani 2 yılda bu şekilde gelmiş. Ve ondan sonra ne enteresan ki son 2-3 haftalık attığı blog dedikleri video içeriklerini hazırladıkları günlük videolar attıkları için onlar da takipçileri 3-5 takipçinin tuhaf tuhaf hareketlerini görüyor ve YouNow'daki hareketleri de hemen kısmen aynı benzer olduğu için lan diyor bu Marina böyle değildi diyor. Bu Marina sana ne oldu be kızım falan derken işte maybe maybe derken yardım edin bana falan. İşte Türkiye'de bir tane şey var. Yeşil Yol kanalı var. Beni taciz ediyor falan. Yok oğlum yok, şaka yapıyorum. <laughs> Yani böyle de olabilir derken ne enteresan son 2 haftada sonra 30 bine 1000 abone geldi. 26 bine 1000 abone geldi. Burada rakamda büyük ihtimal 200 bine 46 bin geldi. Zaten sistem burada çöktü. Hayatı boyunca 2 yıl boyunca yapamadığı, yani 2 yıl boyunca 34 milyon görüntüleme alan bir YouTube kanalı ve son 34 bin diyorum bak tekrarlıyorum. 34 bin, 34 bin tekrarlıyorum. Son 2 haftada 100 milyon görüntüleme aldı ve hala almaya devam edecek. Çünkü daha ulaşılmadığı kitlelere de muhakkak ulaşmaya devam edecek. Çünkü bana ulaştırıyor. Ben sizlere ulaştırıyorum. Sizler başkasına ulaştıracaksınız. O çark biraz daha büyüyecek, biraz daha büyüyecek ama popülerliği istemez düşecek. Çünkü yalan yaptığı ortaya çıktı. Sonra tekrar şeye girdiğimiz zaman da bakalım şöyle 35 milyon. Yani son 2 haftada 100 milyon görüntüleme, hayatı boyunca 2 yıldır YouTube'da video çekiyor. Sadece 35 milyon görüntüleme almış. 2 yılda 35 milyon, 2 haftada 100 milyon. Bu inanılmaz bir rakam. Marina, seni tebrik ediyorum. Senin tanımak istiyorum. Seninle <laughs> tanışmak istiyorum. Boğaz'da bir yemek yeriz falan. O abonelere bir taktik ver abi, nasıl yaptım? Yani yaptıysan bir şeyler bize de <laughs> bilgi verirsiniz. Evet de, sevgili dostlar, olay bu. Ne alacak? Ki bunu soran arkadaşlar da merak ediyor. Oğlum bu kadar kendini yırtmış bir kadın ne alacak? Değil mi? Ortalama Alacağı para size söyleyeyim. Partner şirketi var mı ona bakmadım. Partner şirketi şuradan bakabiliriz. Tekrar geri dönüş yaptığım anda evet, partner şirketi var. Bunlar partner şirkette çalışıyor. Komisyon olarak çalışıyorlar. Yani %20, %25, %35, %40 bu tarz gidiyor. Ama büyük ihtimal bu 100 milyon görüntülemeye 50 bin dolar rahatlıkla bir 50 bin dolar alır. Bir de videoları daha çok izleyeyim, daha çok reklam almışsa bu 65 bin dolar bir ayda 65 bin dolar <laughs> kaldırmıştır. İngiltere'de onu bol bol yeme, gel İstanbul'da ye bari bunu. <laughs> İyi olur ve güzelim. Zaten İstanbul'da değil de Antalya'ya çok geliyorsunuz. Ben sizi Antalya'da çok görüyorum. Evet sevgili dostlar, olayın mevzusu bu. Bunun için galiba yazın en çok konuşulabileceklerden bir tanesi sevgili Marina. Seninle tanışmak istiyorum. <laughs> Seninle tanışmak istiyorum. Görüşürüz dostlar.